Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet. İlk Minecraft ya da ikinci Minecraft e, videom olabilir. Bu kanalda gerçekten Minecraft serisini devam ettireceğim. Yani bayağı bir Minecraft serisi olacak aslında arkadaşlar yani. Köyde doğduk bu arada şansımıza. Ee, neyse çok bıdı bıdı etmeden videomuza geçelim. Evet, videomuza geçtik. Bunu alayım mı? Bunu alayım mı ya? O yatak da yatağa benziyor. Yeni tarif kilidi açıldı. Crafting table'ı çalayım da. Crafting table'ı çalmak bizim işimiz dostum. Selamünaleyküm köylü. Milletin evine giriyorum. Mallarını çalıp kaçıyorum. Buradan tepesinde bir tane sandık olması gerekiyordu. Ortada bir tane buldum. Çok da gerekli bir şey çıkmadı oradan. Oradan aşağıya mı atlayacağım ben? Şunları. Şunları. Alalım şunları. Hop. Bu ne gereksiz bir bina arkadaşım ya. Ne gereksiz. Şimdi ne yapsın bunu? Ha? En alt katı bile en küçük bölge falan diyebiliriz burada. Yani şunu samanları çalmak haricinde bir işe yaramayacak burada. Gördüğünüz gibi. Oğlum bayağı bir şey yapabiliyorum lan bu samanlarla ben. <laughs> Bayağı bir şey yapacağım. Odun falan kıracağım. Odunla da tarif kitabından birkaç şey çıkacak. Biliyorum yani. Kumu da aldım. Bayağı bir şey aldım. Gördüğünüz gibi. Yani çok fazla bir şey aldım. Var yirmi bir, yirmi iki, yüz tane alacağım ben bundan ya. Vallahi. <laughs> Şöyle. Adamlar da buraya ne kadar çok koymuş. Bin taneyi zor. Bin taneye kolay gitmez yani. Ama biz devam edeceğiz. Bak bunu öldürürsem acaba bir şey verir mi ya? Çölde doğmak herhalde en büyük şanssızlığımdır arkadaşlar. O, bu da e, bunu gerçekçi yapamamış. Bunu daha çok gerçekçiliğini düşünmüş oyun. Şeydir. Yeni tarih. Oğlum dünyayı yapabiliyorum ki ben. Tahtam var bende. Kapıyı nasıl yapacağım ben? Sandığı nasıl yapacağım ben? Şu halleri çal ya.
Hop. Çal şunu. Şunların. Şunlar tüm çal ya. Hihi. Dünyayı alıyorum ben burada. Hiç kimsenin haberi yok bundan. Ben burada dünyaları çalıyorum ya. Hop al. Al şunu, al şunu, al şunu da. Neredesin sen? Hop. Hop. Gel buraya, gel buraya. Ben yarım kalple mi? Ölürsün işte böyle. La koyli. Diyor ki sende üç tane var. Bana altı tane getir lan. Bende üç tane bile yok lan. Neyse yürü yürü. İran Golem nerede? Şöyle açarım. Yataklardan bir tanesini çalak mı acaba? Çaldım ben. Ya ben bunu almamış mıydım? He. Bak şunu da al. Çalıyorum ben. Ya ben tahtayı nereden bulacağım? Oğlum deve yavrusu mu lan bu? Selamün aleyküm. Oğlum burada da adam gibi bir yer yok ya. Ben o sinir ediyor. Hop. Bu suyun güzelliğine bakar mısınız bu arada? Üf. Birazcık şundan da çal. Çal ya. Çal çal. Selam ayrım mal. İyi ki duymadı yoksa döverdi. Duysaydı ölmüştük. Duysaydı Minecraft serisi bitmişti arkadaşlar yani. Suyun içine girince bu kadar şey nasıl veriyorsun ya sen? Suyun içine girdim alt üstü. Hih. Hop bunları çal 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 çal. Hadi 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 hadi. Yap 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 yap. Yapıyorum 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 yapıyorum. altmış dört verir misin? Yok vermedi. Yaptı ya. Neyse şöyle devam edeyim.
Belki de şu beş yüz abone bence arkadaşlar çok ya. yüz elli olduğumda yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Facecam'li video gelebilir. Öyle. Öyle kanka. Şöyle. Yani Roblox oynuyorum. Brawl Stars videosu o videoya yüz abone yüz like gelmedim. Yani yüz like gelmez. Ama ben o videoya yüz like gelmese bile Brawl Stars serisini açacağım. Oğlum dünyayı yapabiliyorum artık ben. Şu crafting table al, birazcık ekmek yap kendine, onu ye. Acıktıysan ekmek yap, onu ye. Hop ekmek. Bu kadar ekmek. Birazcık ekmek yapayım. Kankamla roleplay, Brookhaven roleplay'in gelmesini daha çok istiyorsanız bu vid- bu kanalıma abone ol. Alttan abone olup like atıp like atıp ne yapabilirim? Çana ça, çana açıp yorum yapabilirsiniz. Ee, evet söyleyeceklerim bu kadardı. Şu anda gözükmüyor ama yapıyorum. İsterseniz bir gözükmesinde. Arkadaşlar en komik olduğunu düşündüğüm geliyor. En komik olduğunu düşündüğüm geliyor böyle. Hop. Oğlum benim kafam niye küçülüyor lan? Benim kafam niye küçülüyor bak. Bak bak. Böyle yapınca benim kafam küçülüyor. Nedense öyle bir şey var. Böyle bir oyun hatası. Bakayım yemek yiyince nasıl gösteriyor. Oğlum yemek zaten yemek tırnağım kadar kalıyor böyle kafamın arasında. Mesela kafam da yok olabilir yani o kadar. Küçük neyse ekran düzenleyeyim. Neyse arkadaşlar hiç odun kırmadan ilk bölümü tamamladık. Videoyu beğendiyseniz yani beğenmediniz ama beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize bye.